Yaman. Kuzey'in ilacını içmesi lazım. Odasından alabilir miyim?
Ben getiririm.
Fikrini yaldızlı sır ediyoruz diye reis mi oldun lan? Ben ölmüş müyüm? Raconumun üstüne racon kesiyorsun. Yıldızı Barbaros'a veriyorsun. Benim lafımı namerde çiğnetiyorsun.
Sana cezaevine gittiğimiz sabahtan beri abimi öldürecekler diyorum. Madem ailenin başındasın, önlemini alacaktın baba. Hasan. Odana git dinlen, tansiyonuna baksınlar.
Ne öğrendin hemşireden?
İşim bitmedi henüz onunla. Büyük plan da lazım. Barbaros ortaklığı bozmaya, bizi tek bırakmaya çalışıyor.
Savaşırım.
Tek başımıza olmaz. Masada kalmamız lazım. Barbaros bir plan yürütüyor. Ama benim de bir planım var.
Ne saklıyorsun sen?
Bir şey yok.
Ben halüsinasyon mu gördüm az önce?
Abi, bütün evi aradım. Niye buraya saklandın sen?
Tamam saklanmadım, gel. Hasta oldum biraz. Hemşire ablam bana bakıyor, merak etme.
Etmiyorum. Annemi istiyorum. Annem nerede? Babamla mı gitti?
Annem dedeme gitmiş. Ben arayacağım onu, öğreneceğim, tamam mı? Telefonum odamda.
Sen kalkma. Ben getiririm.
Nereye?
Kuzey telefonunu istedi.
İskender Bey'in odasında mıymış Kuzey'in telefonu? Kim saldı seni?
Yenge, ne oluyor?
İskender Bey, Kuzey Bey'i aşağıda istedi de.
Saçmalamayın, çocuk daha yeni kalktı.
Sen her delikten fırlamasana ya.
Kartal'ın haberi var mı bundan?
Hemşire, bu evde en üst emir İskender Bey'indir. Onun lafından sonra söylenen lafın da hükmü yoktur. Üstüne de laf söylenmez zaten. Anladın?
Tam duydum, iniyorum ben. Yenge sen Selin'i odasına götürür müsün?
Tabii. Gel canım.
Yavaş hareket et, tamam? Bir de aşağı indiğinde kimseyi dinleme. Gözünü kulağını kapat. Ev boş, tamam mı? Nasıl boş kağıda istediğini çiziyorsun? Bu eve de öyle yap.
Yaman. Yaman, acil bir şey var. Bunda Kartal'ın kanları var. Laboratuvara gitmesi lazım. Karaciğer değerlerine bakılacak. Laboratuvara gidene kadar kimse açmamalı. Havayla temas etmemesi lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.